Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yine yeni bir alımla karşınızdayım. Böyle kamu alımlarından haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi alım haberimize geçelim. Bu alım uzman yardımcısı alımıdır. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından yapılan bir alımdır. Şimdi detaylarına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu alım için 43 kişilik bir kontenjan ayrılmış. Burada hangi bölümlerden alım yapıldığına bakılacak olursak arkadaşlar iktisat, işletme, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkiler, maliye, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri bölümlerinden 20 kişilik kontenjana ayrılmış. P32 puan türünde bir alım yapılıyor. Ve burada yabancı dil şartı var arkadaşlar. Bu alımlarda yabancı dil şartı var. Bu da bize yine şunu gösteriyor arkadaşlar. Elinizde bir yabancı dil varsa ve puanınız varsa siz bu tarz uzmanlık gibi, uzman yardımcılığı gibi memur atamalarında şansınız diğer rakiplerinize göre daha fazla oluyor. Bunun için arkadaşlar kendinizi geliştirmek adına bir dil öğrenip bunu belgelerseniz yabancı dil sınavıyla sizin için daha olumlu olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine maliye bölümüne bakacak olursak 10 kişilik kontenjan ayrılmış. P19 puan türünde yine en az 70 puan yabancı dil sınavı ve C seviyesi istiyor arkadaşlar. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkiler bölümünden 4 kişilik kontenjan ayrılmış. P34 puan türüyle alım yapıyor ve en az 80 puan ve B seviye yabancı dil istiyor arkadaşlar. İstatistik 4 kişilik kontenjan ayırmış. KPSS P12 puan türünden alım yapıyor. En az 70 puan. Yine hukuk 3 kişilik kontenjan ve P4 puan türünden en az 70 C seviyesi yine istiyor arkadaşlar. Basın ve yayın gazetecilik, yeni medya ve iletişim, halkla ilişkiler ve tanıtım 2 kişilik kontenjan ayırmış. P3 puan türüyle alım yapıyor. En az yine 70 puan almanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şartlara bakacak olursak 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Askerlikle ilişkinizin bulunmaması gerekiyor. Ya muaf ya da yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun haricinde sağlıkla ilgili bir probleminiz görevinizi yapmaya engel olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ve bu afet ve acil yardım durum yönetimi uzman yardımcısı giriş sınavına 2 defadan fazla katılmamış olmanız gerekiyor. Yine arkadaşlar önemli bir bilgi, adaylar KPSS puan türlerine ve öğrenim bölümlerine göre bu ilanda belirtilen kadrolardan sadece birine başvuruda bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir tanesine başvuruda bulunabiliyorsunuz kendi puan türünüze ve öğrenim bölümünüze uygun olarak.
Evet arkadaşlar, ÖSYM tarafından 2021 veya 2022 yıllarında yapılan kamu personeli seçme sınavında P32 yine bu iktisat işletme gibi bölümler için geçerli. Yine Almanca, Fransızca, İngilizce C düzeyinde en az konuşmanız ve bununla ilgili belgeniz olması gerekiyor arkadaşlar. Yine maliye, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkiler bölümlerinde de benzer şeyler geçerli arkadaşlar. Burada tabii ki siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerde B düzeyinde bir belge isteniyor arkadaşlar. Hukuk bölümünden alım vardı. Basın ve yayın gazetecilik, yeni medya iletişim, halkla ilişkiler tanıtımla ilgili yine bir alım vardı arkadaşlar. Burada giriş başvurular arkadaşlar 23 Ocak 2023 saat 10'da ve 30 Ocak 2023 yine 5 arasında yapılması gerekiyor. Burada E-Devlet üzerinden Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı burada link de var arkadaşlar. Adresi üzerinden elektronik ortamdan yapacaklardır arkadaşlar. Buradan alımların başvuruları yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Sizi daha fazla detaylarla sıkmak istemiyorum. Eğer şartlara uyarsanız arkadaşlar detayları inceleyebilirsiniz. Yine yorumlarda da aklınıza takılan bir soru olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum arkadaşlar. Şimdi burada en aşağıda iletişim numarası da var arkadaşlar. Bu numarayı ararsanız eğer ki yine bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olur. Sağlıcakla kalın.